Sporcularımız, HDI ailesi ve değerli basın mensupları. Bugün yine handbolumuzun son dönemlerde alışa geldiğimiz diyelim sponsorluk açıklamalarından birindeyiz. HDI Sigorta bize uğurlu gelecek demiştik geçen sene. Öyle oldu. O günden bugüne birçok sponsorluk lansmanı gerçekleştirdik. Bugün de bizim için çok değerli ve çok kıymetli. En önemli nokta geçen sene erkekler dörtlü finaline sponsorluk anlaşması yaptığımız HDI Sigorta'nın bugün bizimle hem kadınlar hem erkekler Türkiye Kupası isim sponsorluğuyla birlikte hareket etmesi oldu. Bunun için öncelikle Ceyhan Bey'e ve HDI ailesine çok teşekkür ediyoruz. Bu işbirliğini, bu çözüm ortaklığını, bu paydaşlığı her geçen gün büyüterek, ilerleterek, zenginleştirerek, HDI Sigorta'yı daha fazla handbolun içerisine çekerek devam etmesini arzuluyoruz. Handbolumuz ve HDI Sigorta adına hayırlı olmasını diliyorum. Tekrar teşekkür ediyorum.
Evet Başkan, Uğur Başkan, ben teşekkür ederim. Tabii Uğur Başkan'dan korkulur. Geçen sene niyetliydi bu sene kapsamı genişletmeye ve genişletti sağ olsun. Ama tabii bizim için gerçekten çok kıymetli. Olmadığımız bir branşa sayelerinde girdik. Geçen sene yönetimi devraldılar. Bizle temas ettiler. Biz de kırmadık. İyi ki de kırmamışız gerçekten. Olmadığımız bir alanda HDI Sigorta. Niye olmadığımız diyorum? Çünkü sporun her tarafında neredeyse varız. Yani 20 tane vilayet bildiğim kadarıyla. Son anda arkadaşlar yeni bir anlaşma yapmadıysa öyle söyleyelim. Borsa gibiyiz. Pandemiye rağmen hızını kaybetmeyen, gerçekten yeni kulüpler, branşlar katan 9 branşta 20 vilayette 41 takım, 41 kulüp, 48 tane branşta ki hep kıymetli, hep tekrarlıyorum. Bunların 10 tanesi kadın takımları, 3 tanesi engelli basketbol takımı ve tabii bugün ne kadar mutluyuz ki bu genişletme kapsamında handbolde kadınlarımızı da kapsama aldık. Türkiye Kupası adetimiz devam ediyor. Tabii başkan seneye daha da iddialı. Başka şeyler istiyor ama her sene yavaş yavaş diyoruz başkana. Yavaş yavaş gel diyoruz. Geçen sene Türkiye Kupası erkekler finali dediği gibi. Ama bu sene hem kadınlarımız hem erkeklerimiz Türkiye Kupası ve sadece finaller de değil, değil mi? Başından itibaren birlikte olacağız inşallah. Bildiğim kadarıyla Aralık'ta her iki tarafta başlıyor elemeler. Kısmetse de Şubat ve Mayıs'ta önce kadınlarımız Bolu'da mıydı?
Evet, Bolu'da.
Bolu'da, sonra da Konya'da erkeklerimiz final, 8'li finallerde şampiyonu belirleyecekler. Gerçekten çok mutluyuz. Uğur Başkan ve yönetimine teşekkür ediyorum. Geldikleri günden beri çok güzel işler yapıyorlar. Yapmaya da devam ediyorlar.
Sponsorluk tarafında da öyle. Bildiğim kadarıyla 8'e mi ulaştı başkan bilmiyorum.
Evet, doğru.
8 tane olmuş. Herhalde biz bereketli gelmişiz dediği gibi. İnşallah. Yani HDI Sigorta gerçekten Türk sporunda elinden geleni yapıyor. Yapmaya da devam ediyor. Pandemide niyetimiz biraz kenara çekilmekti. Ve üstüne oluşan dünyadaki finansal krizi ama beceremedik. Yani girince çıkamıyorsunuz. Gerçekten de çok kıymetli Türk sporu, Türk sporcusu, Türk kulüpleri içinde yaşadığımız ortama baktığınızda bugün çok daha önemli esasında. Biz de elimizden geldiğince bu alanlarda olmaya gayret ediyoruz. Bizim için hakikaten çok kıymetli. Bu arada tabii biz de sporu seven bir aileyiz. Hep soruyorlar bana niye bu kadar spora spora? Tabii ben sporun içinden gelmişim ama sadece ben değil, burada takım kaptanlarımız da var. Bizim şirketimizde de amatörce tabii hobi olarak 7 farklı branşta 146 sporcumuz var. Masa tenisi, bilardo, voleybol, plaj voleybolu. Ama şimdi dikkat ettim, handbol yok. Dolayısıyla başkana bir söz verelim burada. Tabii sizin de desteğiniz olursa biz inşallah şirketimizde handbol takımı da kuralım. Çok kıymetli olur diye düşünüyorum. En azından gönlümüzde de bu branşı yerleştirmiş oluruz.
İnşallah.
Evet. Tekrar hayırlı olsun başkan.
Sağ olun. Teşekkür ediyorum.
İnşallah uzun yıllar. Biliyorsunuz federasyon seviyesinde engelli basketbol ve basketbol federasyonunda yıllardır varız. Geçen sene itibaren de handbolda varız. İnşallah basketteki gibi o uzun soluklu işbirliğimiz, dostluğumuz handbolda da devam eder.
Evet. Ben biraz da ev sahibi illerden bahsetmek istiyorum. Geçen sene erkekler dörtlü finali Sakarya'da gerçekleştirmiştik. Çok başarılı bir organizasyon oldu. Hem HDI Sigorta hem Türkiye Hentbol Federasyonu bu birliktelikten ve Sakarya'nın ev sahipliğinden çok memnun ayrıldık. Bundan sonraki süreçte herhalde diyorum işte HDI'nin uğruyla birlikte farklı illerden farklı talepler geliyor bize ev sahipliği ile ilgili. Burada da Bolu'da özellikle Bolu Valimiz Erkan Kılıç'ın çok önemli bir isteği oldu. Ev sahibi kadınlar 8'li finaline bu sefer ev sahipliği yapabilmek için. Şubat ayında onu gerçekleştireceğiz inşallah. Mayıs ayında da yine Konya'da Konya Büyükşehir Belediye Başkanımız Uğur İbrahim Altay'ın katkılarıyla birlikte erkekler 8'li final hayata geçecek. Tüm takımlarımıza başarılar diliyoruz. HDI'nin bize verdiği güçle burada kulüplerimize de destekler oluyoruz. Daha önceki dörtlü finallerde şampiyon olan kulüplerimize çeşitli ödüller verilmişti. Şimdi birinci turdan itibaren son kupayı kazanana kadar farklı kategorilerde farklı ödüller verilecek. Bu imkanı bize sağladıkları için tekrar ve tekrar HDI Sigorta'ya ve Ceyhan Bey'e teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.